Az bir şey verdik, devamlı peşindeydik yani. O yer git, bir yer git, o yer git, bir yer git. Az bir şey verdik size. Ahırında.
Bak şimdi buraları biz bilmiyoruz ama bu camiye köylü suyu beraberse bu caminin suyu da beraber. Sen orada kullan yani, önemli değil. Tutsan aksi. Şimdi diyor ki
Ya su yok yani, benim su yok benim suyum.
abi vermem deyince olay değişir ama bak.
E ben şimdi abi sen aşağı köylü köylüsünü kendiniz aldınız yukarıya.
Harcı he?
Kendiniz köylüsünü ne aldınız aşağı, aşağı suyu. O da köylü suyu.
Nerede? Hangisi?
Aşağı suyu. Aşağı suyu da bir köylü suyu.
Allah aş aşağı olsun köylü suyu olur mu ya?
Her şey yok. Geçen sığır baba bir su alıyordu orada su.
Ya tamam, o başka bir şey. Sen orayı karıştırma Ahmet abi, öyle bir şey yok.
Ha, o başka bir şey değil mi? Mustafa abi biliyor onu.
Ya,
E, köylü suyu, o da köylü suyu. Herkes aldı köylü suyunu.
ya o başka bir şey. Sen orayı karıştırma.
O başka bir şey değil mi?
Ahmet. Şimdi bu ter postası.
E bu tergozda benim elimde su yok Mustafa Bey.
E benim de yok.
E, ben ne yapayım? Tergozu zaman tergozu kullanalım. Varsa.